Hiç delil bırakmamışsın. Ama peşindeyim. Bu sana küçük bir uyarıydı Şahikacığım. Hadi şimdi işinin başına dön. Hep ensende olduğumu unutma, okey? <laughs>
Allah senin belanı versin Ender.
Ha bu arada bu telefonun varlığından hiç kimsenin haberi olmadığı için bu küçük hırsızlıktan da kimseye bahsedemeyeceğini hatırlatırım. Hı? <laughs> Bye bye canım. Bye bye. <laughs> Evet. Efsane geri döndü.